Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ee, günü altı dördüncü bölümündeyiz herhalde. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gün altıdayız, başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mantar aldım, bir de kaktüs aldım. Nerede? Gözükmüyor ki abi. Günaydınlar efe, efendim, efendim. Senin için bir kargom var. Ne kargosuymuş? Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş et- etmiş olmalısın. Çünkü sana bir teslim. He, tamam. Heh, geldi bak saksımız sağda. Bir de ne aldıydım ben ya? Şunu sulayalım. Hazır mısın? Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Ha, bir de mantar aldıydım. Sucuklu ve sosisli. Sucuk, sosis. Tamam. Yine bulldog gibi abla geldi ya. Pitbull gibi aynı. Pitbull, pitbull. Sosis. Aman sucuk. Sosis. Biraz daha koyalım şöyle. Al bakalım. Hemen keselim şöyle. Al bakalım. Söylenecek pek söz yok. Niye lan? Ne güzel yaptım işte. yirmi tane elmasımız oldu. Ana sen ilk defa görüyorum lan. Sosisli pizza, sosis peynir. Peynir de olmaz, olmazsa olmaz. Sosis, sosisli pizza. Ne diyorum oğlum ya? Peynirli ve sosisli pizza. İpucu ver. Peki peynirli sos, sosisler ve sos. Tamam. Anam. Hızlı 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 hızlı. Azıcık bir zaman kaldı. Hadi ne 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 diyecek? Sosis. Al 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 al. Piş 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 hızlandır. Ya da gerek yok ya. Bakın mantarımız burada. Ama bir de iki tane tezgahımız olmuş lan. Burada hazırda dursun bunlar. Kokmaz herhalde. Al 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 al. Hadi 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 hadi. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp öyle kalmak istiyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Şu an hayatım karma karışık ve karnım do doyu doyarak param yok. Doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ha, bıktım bunlardan da ya. Ha. Al bir de mantar vereyim sana. Evet arkadaşlar, yetmiş sekiz lira kazanç. yetmiş sekiz diyorum ya. yetmiş üç lira yetmiş üç nokta seksen. Bahşişler bir nokta yirmi iki para iadesi. Nasıl karımız otuz altı lira ya? Evet arkadaşlar, video durdu bir anda. Ee, ben de bir daha başladım. Baştan başla, baştan başladı bu oyun. Ondan sonra e, saat beş beşe gelesiye kadar şey yaptım. Oynadım. Şimdi başlattım video işte. Gözünü kapatıp pizzaya sucuk fırladı. Ne alaka ya, ne alaka. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Şuna yine yardımcı olmuştuk. Yine olalım bari. Aman şunu al git hadi. Hızlı hızlı. Hızlandırsam mı ki ya? Ha, gün bitti zaten. Şu günde bitsin. Şey bitireceğim. Oyun. Şey yani. Videoyu bitireceğim. Videoyu. Heh. Teşekkür ederim. Oğlum kutuyla niye verdin lan? Şurada vereydin ya. Şey ekmeği. Mantar ve sosis gezintiye çıkmış, peynir peynir gelmemiş. Nasıl yani lan? Bir mantarlı ve sosisli pizza peynirsiz. Oğlum zaman bitecek lan. Sosisler, mantarlar ve sos. Sosis mantar, sosis mantar. Çok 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 çok. Sosis. Mantar. Hı. Gün bitti. Gün yedi olacak. Bu olasıya kadar ben de videoyu bitireyim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, hemen karımızı da görelim. Al bunu. Başka yerden pizza alma. Ne alaka oğlum? Ben kimi sürece bana hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim. Neyse. Dilim yemek için ta... Hmm. Hadi git. Yo yo olmaz olmaz hadi. Olmaz diyorum ya. Al şunu git hadi. Ne demiş bakalım. Ee, bu gördüğümüz sucuklu pizzamda on altı şans fanıma on altı tane dilime böleceğiz yani. Seninle mi uğraşayım ya? bir, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz oldu. on sekiz oldu. Olsun. İlk senin de sen yersin. Teşekkürler tencere. Ma boşver ya. Git. Hadi git.
İyi pizza, güzel pizza. Paylaş.